Evcil hayvanlar başta olmak üzere hayvanların birçoğuna karşı alerjik reaksiyonlar gözlenebilir. Bunlar içerisinde en sık alerjiye neden olan hayvanlar kedi ve köpeklerdir. Hayvanların sadece tüyünde değil, aynı zamanda salyasında, tükürüğünde, deri döküntülerinde ve hatta idrarında bulunan proteinlere karşı alerjik reaksiyonlar gözlenebilir. Bunlar diğer tozlara karışan ve alerjen dediğimiz havadaki küçük parçacıklardır. Alerjinin görülebilmesi için hayvana sadece dokunmak gerekmez. Bu alerjenler hava yoluyla solunduğunda da alerjiye yol açabilir. Özellikle duyarlı hastalarda alerjik riniti tetikleyebilir. Alerjik riniti olan ve hayvan tüylerine karşı, özellikle kedi ve köpeğe karşı duyarlı hastalarda hapşuruk, burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve burun kaşıntısı gözlenebilir. Alerjik belirtiler ilk birkaç dakikada ortaya çıkabileceği gibi bazı kişilerde 8-12 saat sonra da ortaya çıkabilir. Evcil hayvanlar ortamdan uzaklaşsa bile tüyleri havada asılı, mobilya ve kıyafetlere yapışmış halde kalacağı için bu belirtiler bir süre daha devam edebilir. Peki evcil hayvanlara karşı alerjimiz varsa, alerjik rinitimiz tetikleniyorsa neler yapabiliriz? Bu hayvanların uzak tutulması, hayvanı olan evlere ziyaretlerin azaltılması, havalandırmaların her yıl düzenli olarak bakımının yapılması, filtrelerinin sıklıkla temizlenmesi, evcil hayvanların haftada en az 2 kere alerjisi olmayan kişiler tarafından yıkanması, yatak odalarında HEPA filtreli havalandırma cihazları kullanılmalı. Ancak bu cihazların etkinliğinin sınırlı olduğu akılda tutulmalıdır. En önemli alerjen kaynakları halılar, koltuklar ve yataklardır. Mümkün olduğunca halılar azaltılmalı ve eğer mümkünse kaldırılmalı. Kanepeler sık aralıklarla temizlenmeli. Yatak ve yastık seçimlerinde hayvan tüyleri yerine sentetik yapılar kullanılmalıdır. Kedi ve köpek alerjisi olan kişilerin alerjik rinit semptomlarının azalması için hayvanların ortamdan tamamen uzaklaştırılması gerektiği ve uzaklaştırıldığında en az 6 ay süreyle bu kişilerin alerjik semptomlarının devam edebileceği unutulmamalıdır. Herkese sağlıklı günler dileriz.